Bu hadis-i şerifi de size rivat edeyim. Beş zikirde bulunana beş kabul dua sözü var. Son sayfa 96. Şimdi hadis-i şerifte buyuruluyor. Bunu Ramazan'da çok meşgul olabileceğiniz bir şey. Kısa bir şey, kolay bir şey. Hadis-i şerifin kaynakları burada yazılmış. Ma sebbehtü ve la sebbeha lenbiya u kabli. Bi eftale min ve velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ben de, benden önce bu kadar peygamber geçmiş benden öncekilerde şu tesbihten daha faziletli hiçbir tesbih yapmamışlar. Tesbih ne demek? Allah'ı tenzih etmek. Tenzih ne demek? allah Teala'yı noksan sıfatlardan uzak tutmak. Yani uzak olduğunu ifade etmek. Sen Allah'a uzak etmiyorsun. Allah'ın uzak olduğunu zikrediyorsun. İfade ediyorsun. Dolayısıyla e, bu hangi lafızla oluyor? Bir de zikir var mesela. Tabi la ilahe illallah zikirdir. La ilahe illallah ve tevla şerike lehu'l mülkü ve lehu'l hamdü ve alâ kül kadir. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Eftolü duai ve dua ile kabli kavli yevme arafete Arafa günü dünya kurulduğundan Adem aleyhisselam da Arafat'ta vakfe yaptı. Biliyorsunuz ilk hacı yapan e, Havva annemizle buluştuğu nokta zaten Arafat. Arafet günü günlerin eftal günü benim de benden önceki peygamberlerin de yaptığı duaların en faziletlisi. Halbuki zikirdir ama dua diyor. Ne demek istiyor? Bir adam dese ki la ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü ve ve ala kulli şeyin kadir. Bu Allah'a tevhid ediyor. Ee, şerik olmadığını beyan ediyor. Tek bir de var. Yok. <laughs> Mülk ona ait. Hamd ona maksus. Hamd var bunda. Tevhid var bunda. Zikir var bunda. Ama buyuruyor ki bu duadır. Çünkü ne demek istiyor? Bir insan Allah'a methettiği zaman, tenzih ettiği zaman lisan haliyle ne demiş oluyor? Yani Ya Rabbi ben senden efendim bir ee, borcumun ödenmesini için kapı açmanı istiyorum dese bu mu daha tesirlidir? Yoksa dese ki Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, birdir, ortağı, şeriki yoktur. Mülk ona aittir. Mülk. Seninki para kaç lira? 10 bin lira. Sen kime ne söylüyorsun? Mülk ona aittir. Bu senin on bin liran kaç lira be? Hepsini bir dakikada ödetse hep şey. Hamd ona mahsustur. O her şeye gücü yetendir. Yani ne diyorsun? Ben ne istiyorum? Kanserden şifa istiyorum. Veya borcuma eda istiyorum. Veya çocuğumun istihanı istiyorum. Çocuğum başıma bela oldu. Asi oldu, eşkıya oldu çocuk. O her şeye kadirdir. Bak manayı düşünerek okuduğun zaman. Burada ne denmiş oluyor? Ya Rabbi senden başka ilah yok, kime yalvarayım? Sen teksin ortağın yok, kimden ne isteyeyim? Ortağın yok ki gideyim ona müracaat edeyim. Mülk sana mahsus. E bu kadar zengin geçinen insanların hepsi, hepsi senin mülkünden. Onun için ben esas malikül mülk sensin, mülk sana mahsusu senden istiyorum. Ham sana mahsus, bütün iyilikleri sen yapabilirsin. Anam babam mı? iyilik edemez. E sen her şeye gücü yetensin. Yani benim şu işimi de görürsün, sana zor bir şey yok ki. Her şeye kadir isen kanseri de iyi edersin. Her şeye kadir isen çocuğumu da ıslah edersin. Borcumu da ödettirirsin. Bana iş de buldurursun. Bana eş de buldurursun. Öyle mi? Onun için ne buyurdu? Benim de benden önceki peygamberlerin tümünün de Arafat'ta yaptığı duaların en fazileti zikirdir ama zımnen ne demiş oluyor? Dua yapmış oluyor. Çünkü beni zikredenin zikirle meşgul olanın duasını reddetmem. Yani kalbinde niyet tutsa diliyle istemekten daha eftal. Ama dilinle de ayrıca isteyebilirsin. Bu zikirdir diyor. Burada da ne buyuruyor? Ben de, Arafa günü, benim de, benden önceki peygamberlerinde söylediği zikirlerin en faziletlisi duaların neymiş? La ilahe illallah, ehdehu la şerike, lehlehu mülkü, elhamdülillahi Şimdi burada ne buyuruyor? Benim de, benden önceki nebilerinde, tesbihlerinin en faziletlisi neymiş? Buyurun bakalım. Sübhanallahi, velhamdülillahi, ve la ilahe illallahü, Allahu Ekber. Her kim bunu beş kere söylerse Allah Teala ona beş tane dua kabul hakkı veriyor. Beş tane dua kabul hakkı veriyor. Şimdi Saad radıyallahu da ayrıca bir rivayet var. Bir çölden bir zat geldi. Arabi. Ne demek? Çölden bir zat geldi. Ama sahabeden oluyor. Resulullah'a geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bana gelmedi ki bana gelseydi hiçbir şey olmazdı. Ama Resulullah'a gelince ne oldu? Allah Allah. Sahabeden oldu ya. Ne kazandılar? Dedi ya Resulullah. allimni kelamene kulü, bana bir dua öğret, ben onu söyleyeyim. Ya zaten sahabe-i kiram, Ömer, Osmanlar, Rıdvanlı Ali Mecmain hep ne beklerlerdi? Ya derlerdi, çölden, sahradan biri gelse de, onlar acayip sorular soruyorlar. Biz utanıyoruz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de, hayal ediyoruz. Onun, onların sormasıyla biz de bir şey öğrensek. Bir Arabi geldiği zaman sevinirlerdi. Bakalım şimdi neler soracak. Arabiler de çata çat maşa maşa yani. Derdi ya Resulullah, bana bir şey öğret onu söyleyeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. La ila Allah tehu la şerikele. Allahu ekberu kebira. Velhamdülillahi kethira. Subhanallah rabbil alemin. La havle ve la kuvvete illa billahil. Azizil hakim. Başka bir şey şimdi bu. Ama hep bildiklerimiz. Fakat kainat efendisi sallallahu aleyhi ve sellem burada ne yaptı? La ilahe illallah bir. Allah-u ekber tekbir, iki. Velhamdülillâhi kesîrâ, üç, hamd. Sübhâna rabbil âlimin tesbih, dört. La havle kuvvete. Ali lazım demedi, billâhil azîzil hakîm dedi. Bu hadis-i şerif sahittir. Müslim, müslim. Şimdi bunları söyledi. Bedevi durdu dedi ki, fehâulâ rabbî fe mâli. Bunlar dedi, Allah'a aittir, Allah'a gitti dedi. Bana ne döndü bundan dedi, bana ne var? Kendim için ne isteyeyim dedi. Görüyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, sen ne uyanık çıktın dedi yani. Allah mağfirli ve erhamni ve ehdini ve rzuqni. Sen de, de ki madem bu beş şeyi yaptın, sana Allah dua hakkı verdi. Sen de ki ya Rab beni affet, ya Rab bana merhamet et, ya Rab beni hidayet et, ya Rab bana rızık ver. Görüyor musun? Hemen diyor ki, hani ben size derdim ya, hemen bir şey, bir namaz bir şey söylüyorum size, hemen sevabını soruyorsunuz. Arabi öyle yaptı. Bunlar Rabbimin dedi ya. Bana ne döndü bundan? Dedi sana da beş dua öğreteyim. Bak ne buyurdu. Her kim bu tesbih Sübhanallahü elhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekber yukarıdaki zikir. Aşağıda başka hadis var. İkisini karıştırmayın. Hem onu yapın. Hem onu yapın. O başka, o başka. Aşağıdaki duada dört var. Yukarıdaki duada beş var. Tamam mı? Beş kere söylersen ama yukarıdakini beş kere söyleme şartı var. Aşağıdakini bir kere söylesen de oluyor. Anladın mı? Hadisleri doğru okuyun. Beş kere söylerse Allah ona beş dua hakkı verir. Allah mahfirliği, Ya Rabbi benim günahlarımı bağışla, mağfiret et. Verhamni, evet. Ya Rabbi bana rahmetinle muamele et. Acı. Ve belalardan kurtuluş, afiyet ver. Verzukni, bana rızıklar mı ihsan Ve arşitni, beni irşad eyle. Yani doğru yol neredeyse beni o yola ilet. Bu beş kere Sübhanallahülhamdülillah diyene, beş tane dua hakkı var, tam Ramazan-ı Şerif'in, sehurlerde, seherlerde, iftarlarda, tam kabul saatlerinde, nazik ve hassas anlarda, bizim için çok büyük bir hazine. Ama nasıl bir hazine? Nasıl bir hazine? Öyle buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar altını, gümüşü stok ettiği zaman, insanlar malı, mülkü yığdığı zaman, sahabe-i kirama derdi, siz de şu kelimeleri, hazineleyin. Siz de şu duaları, şu zikirleri stok yapın, stok yapın. Ahirete çok zengin çıkacaksınız. Onların paraları burada kalacak ama sizin zikirleriniz orada size ebedi saadet kazandıracak. Onun için bunlar 96. sayfededir. Sübhanallahü bildiğiniz bir şey. Beş kere okudun, beş istek hakkı var. Hemen aşağıdaki bir dua, arada salavat getir. Başında sonunda kesinlikle mağfiret asıl oldu. Allah rahmeti geldi. Rızık kapıları açıldı. Hidayet kapıları açıldı. Ondan sonra irşat kapıları açıldı. Üsttekini aynı yapın, alttakini aynı yapın. Ramazan-ı Şerif'in faziletlerinden mahrum olmamanız için beş kere zikir yapıyorsun, beş tane kabul dua alıyorsun. Nerede var bu bolluk ya? Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesinde var. Onun talim ettiği dualarda var, zikirlerde var. Kimse Allah'a kendi kafasıyla ulaşamaz. Kimse cennete, sünnete ittiva etmeden vasıl olamaz. Kimse bu zikirleri, bu hidayetleri istemeden kendini cennette bulamaz. İstediği kadar ibadet yapıyorum zannetsin, hayır yapıyorum zannetsin. İlimsiz ibadet olmaz. Ev evvela ilim. Sünneti bileceksin. Hadis-i şerifleri dinleyeceksin. Sohbetlere iştirak edeceksin. Ondan sonra amel edeceksin. İlimsiz amel olmaz. Ondan sonra da Rabbim ihlas nasip eylesin. Cümlemizi... İflastan muhafaza eylesin. Amin.